Bak şuraya bak diye ben söylemesem gittiğin hiçbir yeri hatırlamayacaksın.
Hayır, sen niye sağına soluna bakıyorsun, yola bakmıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Merhaba dedim. Niye burası kek kokuyor? Sokak ne kokuyor ya dedi. Bu motorla hayat çok kolay. La la.
Canım karım. İyi ki gelmemişsin.
Ne oldu? Ortası at meydanı. Sen git.
İşte Karaman'a gelin ya. Karaman güzel.
Buradan dönemeyiz. Buraya çıkılacak.
Bak. Ay biraz üstüne geldi helal. Anlamadım ben ama. Ben çıkmayacağım ya.
Ne çık ya?
Hayır. Senin adın ne teyzem?
Zübeyde ver Atatürk'ün annesiydi.
Kimin annesi?
Atatürk'ün annesi. Zübeyde.
Zübeyde.
Yüz kere karıştırdım.
Karaman'dan herkese günaydın. Kahvaltımızı ettik. Karaman'da neredeyiz? Polis evindeyiz.
Minimal bir kahvaltı yaptık.
Minimal bir kahvaltı. Şöyle minimal.
Şimdi çıkacağız ya, gidelim. Kek bulalım. Kek kokuyor burası.
Kek kokan şehir diyorlarmış buraya.
Dün güvenliğe dedim ya. Abi dedim. Merhaba dedim. Niye burası kek kokuyor? <laughs> Sokak ne kokuyor ya dedim.
<laughs> Aynen. Şuralarda bir yerde Bifa'nın fabrikası varmış.
Bizi mahvetti gece gece.
Z kuşağı bilmez. Bifa vardı eskiden. Şimdiki o Ülkerler, Etiler de vardı ama Bifa vardı yani. Bifa'ydı o.
Lütfen.
Köyde ondan alırdık. Onun fabrikası buradaymış. Şu an öğrendim. Yani bir Bifa kek yiyelim yani.
Hadi yiyelim.
Hadi bakalım.
Var mıdır? Fabrikaya gitsek, kapılarına dayansak, o kadar kokuttunuz, burun hakkımızı istiyoruz desek <laughs> verirler mi?
Olur.
Ya, hava kokar mı ya koca şehirde?
O zaman vitaminimizi içiyoruz. Kekimizi alıyoruz.
Sayısını karıştırdım.
Dağa çıkıyoruz.
Tada! <laughs> Şöyle.
Bifa'nın fabrikası da burası arkadaşlar. Bifa işte gofretleri çok meşhurdu. Köyde böyle cami çıkışlarında falan dağıtılırdı bayramlarda. Hey gidi hey. Şu an hala marketlerde tek tük görüyoruz ama burada da fabrikasını görmüş olduk. Bifa ile herhangi bir işbirliğimiz yok bu arada. Seviyoruz ya. Nostaljiyi seviyoruz. Görmüşken de bir bahsetmek istedik. Şu an nereye gidiyoruz? Karaman'da otuz kilometre kuzeyinde bir dağ var. Karadağ mıydı? Başdağ mıydı? Orada bir Binbir Kilise ve Roma havuzu var. Biz ikisinden birine gideceğiz. Çünkü ikisi de farklı yerlerde. Roma dönemine dayanan böyle bir kale var orada ve o kalenin içinde kompleks binalar, kiliseler, kaleler vesaireler var. Biz onların eski askeriye bölgesi vardı içeride. Orada havuzları vardı askerlerin. Roma havuzu, oraya gidiyoruz.
Böyle bir yola geldik. Yarım saat yok. on beş dakika sürdük. İşte böyle.
Şu karşıdaki dağa mı çıkacağız acaba?
Mümkün. Sonra geri mi ineceğiz?
Sonra geri ineceğiz hayat.
Ya.
Benim sevmediğim kısım o oluyor. Hani farklı bir yolu olsa oradan insek. Bu şimdi antrenman gibi oluyor. Dönüşte daha seri dönüyoruz zaten yolu bildiğimiz için.
Mümkün mertebe sağdan gidiyorum ki sana şey gelmesin.
E, rüzgar yandan esiyor, bana gelmiyor.
Toz gelmesin.
Sola gidiyor hemen. Kalkmıyor. Rahatça sürebilirsin. Ben de soldayım zaten. Oo, sağına baksana nasıl güzel görünüyor ova.
Aa, harbiden ha. Karaman Ovaları arkadaşlar.
Bak şuraya bak diye ben söylemesem gittiğin hiçbir yeri hatırlamayacaksın. <laughs>
Hayır, sen niye sağına soluna bakıyorsun, yola bakmıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
Ben yola da bak- bakıyorum.
Yavrum.
Oraya da görüyorum. Ya yeni kaskımın vizörü çok geniş olduğu için ister istemez görüyorum. <laughs> Konuyu çevireyim hemen. Bu arada polis evinde konaklamıştık. Ee, şu andaki güncel ücreti kamu olduğum için ben ikimizin ne kadar tuttu?
bin üç yüz T L.
bin üç yüz T L. Kahvaltı ettik, böyle minimal bir kahvaltı tabağıydı ama seksener lira verdik.
seksen liraya su içemiyorsun çoğu yerde.
Evet, doğru.
Çok iyi, çok iyi. Yani genelde pol- evet evet.
Çayı çok iyiydi ya. Orijinal bir çay içtik.
Polis evlerini tercih ediyoruz genelde. Daha uygun oluyorlar. Öğretmen evleri hep daha pahalı oluyor.
Evet, motor için de daha güvenli hissediyorum herhalde polis evi yazdığı için. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Ama en en ucuzu devlet su işleriyle e, demir yolları misafirhanesi.
Günümüz az olduğu için çadırla vakit kaybetmemek adına e, çok zahmetli oluyor ve yorgunluğa yorgunluk katıyor. O yüzden az günde çok yer görmek için çadır yerine misafirhane tarzı böyle yerlerde konaklamayı tercih ediyoruz.
Ay ay nerelere geldik, çok güzel görünüyor. Oh be. İyi ki çıkmışız. Bu motorla hayat çok kolay. La la. Ha. Nereden gittin?
Ne oldu?
No.
<laughs>
<laughs> Lastik izi vardı ama burada.
E, işte oraya yanlışlıkla gitmişler galiba. Çevir kafanı. Karadağ Roma havuzuna gider yazıyor.
Evet, son etap zorluymuş arkadaşlar. Yukarıda mı aşağıda mı? Aşağıdaymış. Evet. Huh. Evet, yol bayağı zorluydu. Şimdi Bihter arkada kaldı. Ee, onu çok merak ettirmeden gitmek istiyorum. Şu gördüğünüz yer Roma havuzu. Burası Karadağ'ın zirvesi gibi bir şey. Daha bu yol gidiyor ama nereye gidiyor bilmiyorum. İşte o dönemde havuz olarak kullanılıyormuş. Askerler burada. İşte havuzda. Hem burası bir kale aslında. altıncı yedinci yüzyıla tarihleniyor. Gelirseniz burayı da görebilirsiniz ama son etap gerçekten zorluydu. P C X'e çıkanlar mutlaka vardır ama dikkatli olmakta fayda var. Canım karım, iyi ki gelmemişsin.
Ne oldu?
Bir şey olmadı da yukarısı çok saçma yol ya. Hani yükle, o ağırlıkla şey, boş olsan çıkarsın da çantalarla zor. Böyle dönüşler vardı. Şey sert.
Sen ne yaptın? Gördün mü Roma havuzunu?
Gördüm.
Mutlu oldun mu?
Aldım.
Şimdi takipçilerimiz gördü mü?
Gördüler.
Ay iyi. İki motoru da indir şuradan.
<laughs> Dur kapatıvereyim dur.
<laughs> Nasıl ineceğim ben?
Manazan mağaraları, burada duruyorum. Şurada oturacak yerler de var.
Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Ben şey için çıkıyorum şu an. Üst katlara tırmanmak maceralı olur falan. Bir de karanlık ya, Emre'yle bir macera yaşarızın peşindeyim.
<laughs> Ben sırf günlük hayatta çok yürüyüş yapmadığım için buraları fırsat bilerek <laughs> çıkıyorum.
Aslında spor oluyor biliyor musun?
Aynen.
<laughs> Emre'nin de zaten sevdiği bir yer, merak ettiği bir yerdi.
Ben
Tarih olarak da güzelmiş.
buraya Karaman Karaman'dan kırk kilometre sonra ulaşabiliyorsunuz. Taşkale diye bir yer var. Buradan sonra da oraya gideceğiz. Orası da
Kontrol ediyorum çekimimi. Evet, orası da.
Taşkale'de şey, ee, kiler, depo. Hani doğal depo olarak düşünebilirsin.
Ha.
Burada yaşıyorlardı. Orada da işte depolama için kullanılan bir şey, alan.
Alan.
Dağın içi yani, öyle söyleyeyim.
Burası neymiş? Teyze anlattı ya, onları söylesene.
Teyze en üst katı ölüler katıymış. Ölülerini en üst kata koyuyorlarmış. Bir ölü.
Hayır. En üst kat Kumkale, ortası at meydanı,
Hayır.
altı ölülerin oldu.
Neyse işte kat kat böyle beş katlı burası. Şu an üç katını böyle çıplak gözle görebiliyorsunuz. iki katı altta diyorlar. Bizans döneminde burada yerleşim varmış. İnsanlar burada yaşıyormuş. Ölülerini de buraya gömüyorlarmış. Artık atlar da mı içeride oluyordu bilmiyorum. Öyle dediler.
Ve o zaman hikaye. Burada çok güzel bir kız varmış, on beş yaşındaymış. Böyle çok güzeller güzeli, dizlerine kadar böyle saçları varmış. Emre'nin üstünde gösteriyorum ama. Ay. Ondan sonra bir tane çok yakışıklı bir çocuk varmış. Tabii oralarda savaşıyorlarmış, ediyorlarmış. Bu kız buradan toplamaya falan gidiyormuş bir şeyler. Sonra onlar birbirine aşık olmuş. Sonra kız on yedi yaşında öldürülmüş. Şurada az soluklanacağım. Kocaman. Hayatımda gördüğüm en büyük kertenkelesin.
İguanamsı. Ver bakayım, ver.
Oscar çöllerde.
Arkadaşlar bak Oscar.
Lan.
Neyse Oscar'ı da görmedik demeyiz.
Evet.
E.
Heh, kız çok güzelmiş. İşte neyse burada şu oğlan böyle bir şey varmış. Böyle bembeyaz bir oğlan, köyün bütün kızları ona aşıkmış. Oysa buradaki Roma kızına aşık olmuş.
Aha.
Sonra kız öldürülmüş on yedi yaşında falan.
Aha.
Sonra da içeride mumyalanmış gibi bir şey böyle. Sonra üstüne içeride taşlar düşmüş ama o ölmemiş. En alt derinlerden bir tane işte şeyci gitmiş, kazıcı. Yani ne?
Çoban dedi ama.
Hayır. Ondan önce ne deniyordu bu dağları patlatanlara?
Defineci.
Heh, bir defineci içeri girmiş, kazmış kazmış altın var diye kızın mezarı bulmuş. Kızın üstüne değil de tam yanına böyle kaya düşmüş. Hiçbir şey olmamış aslında ve eski haliyle aynıymış. Saçları, entarisi, eteği falan her şey aynıymış. Hiç bozulmadan durmuş. Sonra adam haz-, hazineci işte defineci dışarı, dışarıya atıvermiş, korkmuş da. Sonra sabahına da bir tane çoban bulmuş. Tabii havayla temas edince eski formunu koruyamamış. Yine hemen böyle buruş buruş olmuş. Hemen eskimeye ve çürümeye başlamış. Ondan sonra tabii müzeye götürülmüş ama o eski haliyle tabii ki onca yıl nasıl kaldı? Mesele o yani. Kız daha dün ölmüş gibi o halde nasıl muhafaza edildi?
O da şeyden dolayı işte içerideki e, hava sıcaklığı ve nem ortamı falan dışarıyla aslında bağımsız. Kireç taşından dolayı, kilden dolayı. Dolayısıyla içerinin havası da muhtemelen farklıdır. Şimdi bir oraya çıkalım bakalım.
Bakacağız.
Bu arada manzara çok güzel ya. Aa, yolları göstereyim, bakar mısınız? Evet hani burası güzel, hoş falan ama yola baksanız arkadaşlar, yolumuz nasıl güzel.
Motorlarımız aşağıda. Şurada motorlar. Ağacın arkasında görünmüyor. Şu arkanın manzarası da çok güzel. Yani işte Karaman'a gelin ya. Karaman güzel. Bak gel gel. Bir tane daire göstereceğim. iki artı bir. Bunlar hep böyle oda oda ya.
Yes.
Muhtemelen herkes normal böyle bir odada kalıyordu burada. Mesela burası mutfağı gibi düşün. Burada muhtemelen çanak çömlek yemek falan yapıyorlardı. İşte şurada T V ünitesi.
Dairemiz iki artı bir olup doksan metrekare.
Şu çukuru anlamadım. Çukurda ateş de yakıyor olabilir mi?
Ocaktı bunlar hep ya.
Ya ocak ya da ateş yakıyorlardı, bilmiyorum.
Of ama manzaraya bak.
Ama gerçekten çok güzel manzara.
Şey gibi Antalya'daki Lara'daki çok eski, içi çok eski olan daireler.
<laughs>
Ama deniz manzaralıdır falan.
Evet.
Buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Nereden çıkacağız?
Şurada.
Nasıl nereden?
İşte korku oyunlarının başlangıcı. Gel buraya gel, kaçamazsın.
Aha.
Merdiven.
Oha.
Ay burası biraz
Yürü bakayım bir. Anksiyeten gelecek mi?
geldi ki gidemem. Karanlık ve dar, gidemem.
Ben ışık açayım.
No. Sen git.
Ben bakıp geleyim dur.
Sen git. Dur nefes almam lazım.
Gel sen. Sen ben Bihter'in işte klostrofobisi var. Al bu su şişesinde. Arkadaşlar ben size göstereyim. Sizin için sıkışırım ben. Buralardan bir yerlere gidiliyor. Oh, içerisi bayağı serin bu arada ha. Evet, bayağı karanlık. Şuradan bir yukarı bakayım bir.
Şurası şey portmanto, kasklarınız, anahtarlarınız buraya.
<laughs> Dur bir dur, şuraya bakacağım.
Sen önden.
Sen gel, sen zaten gitmeyeceğim çok fazla.
Gideceğim. Yukarı çık, bir kat yukarı çıkmak istiyorum.
Bir kat yukarı nereden çıkacağız?
Hadi. Sen yokken çıkamam.
Ha şurada merdiven var aşkım.
Gelmiştim. Yani sen önden... Aa, burada ne vardı göremedim.
Kuşlar muşlar burada şey bak. Bayağı gelmişler.
Aşkım çok uzaklaşma dur.
Burada merdiven var, yukarı çıkılıyor. Ama gerçekten şu an boynum ağrıyor. Ama size göstereceğim.
Bana da ışık tut gelin.
Anam, zor şartlar altında çekim yapıyorum. Arkadaşlar.
Aşkım karanlıkta kaldım.
Korku filmi gibi.
Bu sağ sol ne?
Gel gel.
Sen git.
Gel yukarıya bak, geri dönelim. Çıkmayalım şimdi zaten.
Çık çık.
Nereye çık?
Hadi çıkarsın.
Bak.
Sen bana böyle ışık tut, ben çıkacağım.
Nereye çıkacaksın aşkım?
Şişeleri buradan almayı unutmayalım.
Tamam da ben şey yapmış, sen çık gel. Bir bak ne var ne yok.
Ama beni bırakma.
Tamam ben burada kalacağım. Çok vaktimiz yok ki o yüzden. Şimdi bu sonu yoktur.
Bak doğal merdivenler burada. Bu betondan tutunuyorlarmış.
Evet.
Yani bu da çok sağlam değil. Bana bir şey olursa ilk önce kafamda bir şey var mı diye bak, tamam mı?
Tamam ben... Düşersen bana düşeceksin zaten ilk.
Işık yokken sıkıntı baby.
Ben çıkmayacağım ya.
Ne çık ya?
Hayır. Daha Taşkale'ye gideceğiz. Bol karlara gideceğiz daha.
Yukarı çıkmalıyız. Buraya kadar geldik. Buradan dönemeyiz. Buraya çıkılacak. Sıkı tutun ha.
Çok da... Anam.
Yukarıdan bir şey bize bakıyor sanki.
Aşkım bu çıkmış bu. Şurası çıkmış.
Hadi çık.
Çok sağlam durmuyor kız, sallanıyor bu.
Taşır taşır.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu kız? Telefon alsın. Ne oldu?
Kuş sesleri çok gerginleşti ben yukarı çıkınca. Baktım bir tane odaya çıkıyor. Aydınlığa çıkabilir ama koridordan geçmen lazım. Guguk guguk diye aşırı çok fazla çok kalabalık bir kuş sesi var.
Güvercinler takılıyor, onlar yuva yapmış buraya.
Ben göreceğimi gördüm. Onlar bir çıkarsa yerinden burada sıkışırız, yürü.
<laughs> Yani işte durumlar böyle arkadaşlar.
Senin yüzünden geldik burada. Ben çıkamam buradan.
Gelirseniz çıkabilirsiniz böyle aksiyon falan.
Çıkar. Beni çıkarın buradan. Hadi gidelim.
Biraz dar, klostrofobisi olan gelmesin.
Merakım gitti yani. Yukarıyı görmüş oldum. <laughs>
Siz gelirseniz, vaktiniz varsa çıkın gezin. Şehri böyle bir keşfedin. Şimdi bizim için Taşkale'ye devam etme vakti. Manzaraya bakar mısınız ya? Şu yolun güzelliğine. Aman aman. Aa, karşı kanyon çok güzel ya. Baksana kanyon var resmen.
Zaten bir şey kanyonu yazıyordu da.
Yeşildere Vadisi. Bak zaten buralarda bence karşı tarafta da yerleşim varmış bak. İleride de delikler var, ma- mağaralar var. Ya vadide sürmek de ayrı bir keyif tabii. Baksanıza arkadaşlar. Bu arada önceki bölümleri izlemediyseniz üç yüz doksan Adventure R iki bin yirmi beş yeni sahibi olduğum motosikletin incelemesini bir ya da iki bölüm önce paylaşmışımdır <laughs> diye düşünüyorum. O bölümü izleyerek bu motorla ilgili bir merakınız varsa detaylı bilgi edinebilirsiniz diyelim. Ayrıca şu an bir gezi serisinin içindesiniz. Önceki ve sonraki bölümleri izlerseniz böyle Kurtlar Vadisi gibi bölüm bölüm birbirine bağlayabiliyorsunuz, yani anlamlı hale gelir sizin için. Bu emeklerin hatırına bir beğen tuşu ve abone olma. Taşkale'de bak Saliha'nın sticker'ını gördüm. Saliha'ya da abone olun. Ona aboneyseniz bize de abone olun. Heh. Boyu da iyi yetmiş buraya ha.
Al. Ay biraz üstüne geldi, helal et. <laughs> Saliha'nın H ile A'sını kapatmış olabilirim. <laughs> Atatürk'ün ata yurdu Taşkale'ye hoş geldiniz şeklinde karşılandık.
Bak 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 bak. Bir yerin girişi anca böyle havalı olabilir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Nasılsın, iyisin?
Anneciğim çabuk gel dedim.
Nereye?
Yazmış.
Ha?
Polis evinde olacak. Allah nasip olursa.
Anlamadım ben neyse.
Oluşmuş bu kayamız. Yumuşak bir kaya. Hı hı.
Gerçekten.
Kazıldıkça içinden de fosiller çıkıyor. Topraktan biraz sert kazılabiliyor.
Aa, ben de bilgilerden faydalandım. Şöyle bir çektim. Seni de gösterebilir miyim?
Zaten.
Fosilleri gösterebilirim iç deniz olduğuna dair.
Ha.
Ee, ambarlar müstakil ev gibi, içler üç beş odalı, otuz yıl altmış yıla kadar buğday arpa saklanabiliyor. Hiçbir bozulma olmuyor.
Zaten biri bir ablayla karşılaştık. elli sene içinde şey altmış sene.
altmış. altmış yıllık bakın, altmış yıllık yüzde iki unlanma, otuz yıllığı ben kendim çıkardım. Tavuk yaparak hiçbir şey yok. Bakın burada, evet, bakın on beş yıllığı da ektik.
Ha, sen kendin otuz yıllık çıkardın.
Aa,
Fosillerimiz, iç deniz olduğuna kanıtlarımız.
evet.
Ha.
Milyon yıllara dokunuyor oğlum şu anda oluşuma.
Vallahi değil mi ya?
Evet.
Ha, çok kıymetli ya.
Yani evet, çok kıymetli. Bakın buralar bile hani denizin dibinde oluşan böceklerin küçük kabukları yok mu?
Evet.
Evet.
Onlardan oluşan.
Teşekkür ederiz. Çok sağ
Evet.
Vallahi ablacığım çok güzel rehberlik
olun.
Aynı zaman aynı zamanda Atatürk'ün atayurdu.
ettin ya.
Dedesinin ve amcasının çiftlik tapuları çıktı bizim köyün sınırları içerisinde.
Hı hı.
Asker kökenli bir belediye başkanımız vardı. Hasan Hüseyin Yeşildal. üç yıl belediye baş, üç dönem belediye başkanlığı yaptı. O dönemde bir kırk yıldır falan itiraz gelmedi.
Böreği yaptım, soğumadan yiyin, yağ
Ee,
Tamam.
Aa,
donabilir şimdi.
Tamam, gözleme hazır diyorsun.
tamam tamam. Gözlemeye gelir.
Tamam,
Tamam.
Hazırlayın.
geliyoruz geliyoruz abla.
Soğumadan gelin.
Tamam.
Salatalık kaç para?
Salatalık güzel, bahçe.
Bahçe salatalığı mı?
Kaç para? Salatalık güzel de kaç para?
Biz de yarın şey gideceğiz. Ahmet düğünü vardı bir Halil abi iki yüz lira götürmüş dedi ya. Onun tasvara çıkaracağız. iki yüz lira
Ha.
Aa, vallahi içeride güzelmiş
vereceğiz abla.
Tamam, bir bakayım nakitim var mı?
ya.
Ya onu alam ya da alış da var. Yerse tatlı güzel.
İçeriye baksana aşkım.
İçeri koy. Fatma arıcı göster de yesinler.
Bakabilir miyiz?
Kız çok güzel.
Daha bak. Kilerin içerisi burası.
İçeride arıcı var.
Çok güzel.
Göster Fatma da tadına baksınlar.
Hamur falan.
Çok güzel arıcı.
Ne güzel ya.
Allah'ım bir kudretim var burada.
Vallahi. Şimdi bak oradan çıkmış bir gözleme yiyeceğiz. Mis gibi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım yiyelim.
Ben çayın peşindeyim. Yanına oturayım.
Çay mı? Çay da var. Oo iyi.
Da yiyebiliyorsun bu böyle.
Bakabilirsiniz, açsanız çay, gözleme var.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ ol ablam.
Taşıyacak yerimiz olsa alırız da.
Yo, yiyin he.
Motorla getiriyor hala.
Bu da bahçemiz.
Gı getirme gı.
Kız yeter kız.
Bu da bahçemiz.
Yeter yeter kurban olayım.
Sen bizi besleyeceksin.
Tabi besleyeceğim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
İnşallah Ahmet'im yer başlayacak. Allah nasip
Senin adın ne teyzem?
Zübeyde ver atar.
Evet, Taşkale'yi de gördük. Orada bir grup motorcu arkadaşla karşılaştık. Ee, güzel bir sohbet ettik. Birlikte çay içtik. Onlar da bu bölgeden geliyorlarmış. Rotalarla ilgili konuştuk. Güzel ya, motorcu motorcuyu yolda bulduğunda gerçekten çok iyi hissettiriyor. Biz de molamızı uzatmış olduk orada. Şimdi Taşkale'den Ereğli tarafına doğru gidiyoruz ve yolumuzun güzelliği.
Aa.
Bakar mısın ya? Çok güzel değil mi?
Tunceli vibe'ı aldım. <laughs>
<laughs> Değil mi? Şurası Munzur Nehri olsa. Yine böyle bir toprak yol, stabilize. Çok güzel. Yani şöyle stabilize yolda hiç asfalt aramadan dünyayı gezebilirim. Net. Oo, şu şuraya bakar mısın? <gasps>
Çok güzel. Yine yolumuzu bulduk.
Bu bölgeye gelirseniz bak, Karaman'dan Ereğli'ye bu rota üzerinden geçin. Gerçekten hem doğası güzel, hem böyle stabilize yolda sürüyorsunuz, hem güzel yerler görüyorsunuz. Fatma ablanın çayını için çok güzeldi.
Ya bak, içtiğim en iyi çaylardandı bu da bak. Bu bölgede hep güzel çay içtim.
Değil mi? Çünkü semaverde içtin annem. Çay semaver çayıydı. Güzeldi yani. Şimdi rotamız neresi? Rotamız Ereğli. İvriz'e göreceğiz. İvriz'de kaya anıtı varmış. Bir orayı görelim.
Ha, ondan sonra da günü puanlayalım.
Ondan sonra günü puanlayalım. Belki bugün biraz video yaparız. Arkamdan gelmesin annem.
Emre Bey, ne bileyim bu kadar yavaş yavaş süreceğinizi ben.
Tozu. Yavrum.
Ne bileyim. Ya,
Okey.
ya toz oldum.
İlk defa yıllar sonra üç yüz doksanla seni şöyle bir görelim. Hadi bakalım hatun. Geç bakalım bir. Hadi bakalım bir geç. Bihter'in ilk üç... Ana öyle binmiyoruz değil mi hatun? Öyle binmiyoruz ama.
Böyle bineceğiz.
Nasıl biniyoruz?
Böyle.
Hah. Öyle binmektense böyle bin bence. Hadi bakalım. İlk hissiyat.
Hmm. Ayaklık değişmiş bu bir. <laughs> Ayaklıktan mı başlanır değil mi? Ay ne biçim silmişim. Dörtlüsü var bir kere aşkım. Daha yüksekteyim sanki değil mi?
Daha yüksektesin net. Bundan yüksek şu an. Ben daha alçaktayım.
Niye, niye bağırıyor sürekli gaz açınca ya?
<laughs> Niye acaba?
Ana. Hemen dördüncü vitese geldik. Sen daha ikidesindir.
Üçteyim. Quick Shifter'ı kullanabilirsin. Quick Shifter güzel çalışıyor.
Selesi daha güzel öncekine göre. Düğmeleri, tuşları daha güzel. Daha önemli bir motosiklete biniyormuşsun gibi hissettirdi bana şu an. Önceki üç yüz doksana göre daha farklı, daha ince, daha yüksek. Ama biraz titreşim mi var bunda?
Unutmuşsun nereden geldiğini.
Ayaklıkta.
Oha.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Oğlum.
Sen, ben bin iki yüz doksanlardan geldim be. Hey gideyim.
<laughs>
İşte ne oldum demeyeceğim, ne olacağım diyeceğim. O şu iş çok iyiymiş ya.
Ya ben motor, motor değişmeyi senin için istedim zaten. Hatırla diye yani. <laughs>
Pislik.
Tipe bak.
Ama bak bu bende daha kötü duruyor değil mi?
Yo. Hayır. Bu da tatlı. Bu da güzel duruyor ya. Hoşuma gitti aslında. Fena değil yani. Sanki bunu ürettik, ürettikleri bir kazan var, tamam mı? Kazana biraz C R F Rally koymuşlar. İşte biraz Aprilia Tuareg koymuşlar şuradan. <laughs> Biraz daha yedi doksan koymuşlar. Biraz K T M şöyle karıştırmışlar, bu çıkmış. Nasıl?
Mantıklı. Bence titreşimi altı bin beş yüzden sonra artıyor. O zamana kadar kabul edilebilir.
Bir bakayım. Evet.
A few moments later.
Bu arada şöyle ivriz anıtını da size göstermiş olalım. ivriz kaya kabartması aslında. Şu an e, galiba bir restorasyon çalışmasından dolayı şu var. Tam gösteremiyorum ama şu taraftan göstererek anlatayım. Milattan önce sekizinci yüzyılda yapılmış, geç Hitit dönemine ait bir esermiş. Ve şu gördüğünüz uzun boylu olan e, fırtına tanrısı Tarhundas'ı tasvir eden bir kabartmaymış. Karşıda da e, buranın o dönemki kralıymış. E, işte o ona bolluğunu, bereketini, elinde işte salkımları falan görüyorsunuz. Buranın kralına bolluk, bereket vermesini anlatan bir kabartma aslında.
<laughs> Az önce kabaca bir hesap yaptım. Şu an iki bin yirmi beşteyiz. Burası milattan önce bilmem kaç. sekiz yüzler desen ortalama üç bin yıl. Yani o zaman bunları kazıyan bir kişi, e, şu anda yaklaşık olarak üç bin yaşında olması gerekiyor. Yani yüz yaşına otuz kere. Doğru bir hesap mı yapıyoruz?
Doğru bir hesap. yüz yaşına otuz kere girmiş olacakmış.
Evet.
Kabartmada da ben hakim ve kahraman Tuvana kralı Varpalavas. Sarayda bir prensken bu asmaları diktim. Tanrı Tarhundas onlara bereket ve bolluk versin cümleleri varmış.
Hmm.
Yani burası da ivriz Nehri'nin kenarında yer alan bir anıt. Burada da bir nehir var.
Bu da neyi gösteriyor? Buranın aslında zamanında, e, su kaynakları açısından bolluk bereket içinde olduğunu gösteriyormuş da şu anda öyle bir su yok.
Tarım şehri.
Arkada adamlar konuşuyorlar. Diyorlar ki önceden biz buraya geldiğimizde gürül gürül sular akardı falan. Şu an öyle bir durum yok.
Tabii. O zaman bolluk bereket varmış ama şu an Tarhundas maalesef yakalarım.
Hadi çıkıyor.
Yakalarım. Tarhundas. Senin adın Tarhundas bundan sonra. Fırtına tanrısı Tarhundas'ın önünde Veda etmeyelim. Bir Ereğli'ye gidelim. Etli ekmek yiyelim bir tane daha.
Yay!
Konya sınırlarından çıkmadan patlatalım.
Patlatıyoruz.
Patlatalım.
Emre son paylaşımımızdan sonra eğer Instagram'ı takip etmiyorsanız kesin edin. <laughs> Benim deşifre olduğum anları göstermişti size. Son videodan sonra da sürekli şey yapıyor. Yanında kahve taşıyor. Gittiğimiz benzinliklerden sıcak su falan alıyor. Çok romantik. <laughs> Bizim romantizmimiz de böyle bir şey. Kahve içerek gezmek.
İtaat et, rahat et, mutlu et, rahat et. Happy wife, happy life.
Kahve.
İşte bütün bütün değişkenleri söyledim.
Kahve.
Etli ekmek.
Hemen mikrofon yokken Emre'yi ihbar edeyim. Emre hemen arkadaşımızın sekiz doksanına çöktü. Sen dedi bu üç yüz doksanı bir dene dedi.
<laughs> Pislik ya. Evet. Eski motorum arkadaşlar. Dur ben de şöyle çekeyim. Dur bekle.
Süper. Rica ederim.
Adventure Forever sıfır altı. Bak Instagram adresi var. Bu motorla manyak yerlere gidiyor. Kesin takip edin abi. Deli biri. Şimdi üç yüz doksanla sekiz yüz doksanı bir değiştik. Bugün delirmeyeceğiz ama dedim en azından bir test et. Ben de eski motoruma kavuştum sayende. Hadi görüşürüz. <laughs>